Diş temizliği ağzınızı ve vücudunuzun geri kalan kısmını sağlıklı tutmanın en önemli parçasıdır. Çünkü dişlerde ve diş aralarında bulunan mikroorganizmalar kan dolaşımı ve yiyeceklerle vücuda yayılır. Dolayısıyla ağız ve diş sağlığımızın yanı sıra vücut sağlığımızı korumak için düzenli aralıklarla profesyonel diş temizliğine ihtiyacımız vardır. Diş eti sorunları ve diş çürükleri çoğunlukla diş üzeri ve etrafında biriken plaklardan kaynaklanır. Bu plakları uzaklaştırmanın en iyi yolu günde en az 2 kez dişleri fırçalamaktır. Ancak dişlerinizi ne kadar iyi fırçalarsanız fırçalayın, dişlerinizin arasında ulaşamayacağınız yerler olabilir. Bu alanlarda plaklar birikerek diş taşı oluşturur. Diş taşları temizlenmediğinde daha fazla plak birikmesine neden olur. Böylece diş eti hastalıkları ve çürük oluşumu riski artar. Bu nedenle bizim önerimiz genelde yılda en az 2 kez profesyonel diş temizliği yaptırmanızdır. Temizleme işleminin ilk adımında diş taşları temizlenir. Özel el aletleri ve ultrasonik cihazların kullanımıyla temizlenme tamamlanır. Bir sonraki adımda diş parlatılır ve pürüzler giderilir. Parlatma işlemi devam ederken kalan plaklar uzaklaştırılır ve dişin daha sağlıklı ve parlak bir görüntü kazanması sağlanır. Sonrasında diş aralarından diş ipi ile geçilir. Diş taşı temizliği genellikle 1 saat sürer. Ciddi bir ağrı hissedilmez. Diş taşı temizliğinin son adımında dişlere flor uygulanır. Profesyonel diş temizliğinden sonra çok nadiren dişlerde hassasiyet olabilir. Bu yüzden uygulama sonrasında birkaç saatlik sürede aşırı sıcak ve soğuk tüketmemenizde fayda vardır. Bununla birlikte günde en az 2 kez dişler fırçalanır, her akşam diş ipi kullanılır ve son olarak gargara ile ağız çalkalanır. Böylece ömür boyu sağlıklı ve güzel bir gülüşe sahip olabilirsiniz.